Kanalımda bugün sizlerle havuçlu ve pirinçli zeytinyağlı pırasa yemeği tarifini paylaşacağım. Gerekli malzemeler karşınızda. Aşağıda da her aşaması detaylı şekilde yazmakta. Havuçları soyup yarım ay şeklinde doğruyoruz. Soğanı yemeklik doğruyoruz ve yarım çay bardağı zeytinyağını tava üzerine ya da büyük bir tencere içerisine alıp soğan ve havuçları kavuruyoruz. Kavurduktan sonra 1 yemek kaşığı dolusu domates salçası ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Üzerine 2 adet halka şeklinde doğranmış pırasa, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, yarım limonun suyu, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 kahve fincanı yıkanmış pirinç ve 1,5 su bardağı sıcak suyu ekleyip karıştırıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Orta ateşte pişmeye bırakıyoruz. Biraz yumuşadıktan sonra üzerine 1 yemek kaşığı nar ekşisi ekleyip karıştırıyoruz ve kapağını tekrar kapatıyoruz. Yemeğimiz tamamen yumuşayana kadar bu sefer kısık ateşte pişiriyoruz. Tadım yaparak pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Ocağın altını kapattıktan sonra oda sıcaklığında soğumaya bırakıyoruz. Bu yemeği ya oda sıcaklığında ya da soğuk bir şekilde yemenizi öneririm. Yemek esnasında üzerine dereotu ya da limon dilimleri de koyabilirsiniz. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.